Merhaba arkadaşlar, ben Gözde Nur Kuru. Bugün yine çok keyifli bir teknik göstereceğim size. Ben bu tekniği oynamaktan çok keyif alıyorum. Sizin de çok keyif alacağınızı ve severek kullanacağınızı düşünüyorum. Açıklıyorum tekniği hazırsanız. Pencere. Evet, e, pencere tekniği öğreteceğim bugün size. Beraber çalışacağız. Bu teknik oldukça basit gibi gözüküyor aslında. Kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Diğer gösterdiğim tekniklere göre biraz daha kolay. Ama bu teknik oyunlarda çok kolay kullanılabilecek bir teknik ve çok keyifli bir teknik. Ee, öncelikle tekniği temiz bir şekilde çalışacağız. Herkes temiz bir şekilde yapabiliyor hale gelecek. Ardından da üzerine dış faktörler ekleyeceğiz. Dış faktörler ekleyerek doğaçlamalar yaratacağız. Daha eğlenceli ve renkli hale getireceğiz tekniğimizi. Hep beraber başlıyoruz şimdi. Evet, temel duruşla başlıyoruz. Şimdi karşıda bir pencere gördük. Önce bir gözümüzle görelim, hayal edelim içimizden. Oyuna başlamadan önce tabii ki bu evre. Temelde yapacağımız şey şu, pencereye yöneleceğiz. Pencereyi ellerimizi kullanarak açacağız ve dışarıyı seyredeceğiz. Basitçe bu. Şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar bu teknik aslında basitçe temelde. Ne yaptık? Pencereye doğru önce bir yönelme gösterdim. Sonra pencere şöyle ortadan açılan bir pencere. Bizim bu evdeki pimapenlerden değil. Ortadan açılan bir pencere. Aldım, açtım. Açarken pencere üzerime doğru geldiği için geri adım aldım. Açtım, gösterdim. Burada göğüs kullanımı önemli. Göğsümüzü içeriye doğru çekip açtığımız anda da dışarıya doğru yöneltebiliriz. Hareketi daha abartılı kullanmak isteyenler için bu. Açtık. Ve daha sonra şurada pencerenin olduğu bir düzlem var. Pencerenin bitimi. Buraya ellerimi önce sağ sonra sol olarak koydum. Ve dışarıyı izliyorum.
Tabii burada hesaba katmamız gereken bir şey var. Ne kadar yükseklikteyim? Pencerem ne kadar yerden yüksek? Bunu düşünmem gerekiyor. Eğer pencerem çok yüksekteyse aşağıya doğru gözlerimle gerçekten derin bir yere bakmak zorundayım. Ama yerle aynı düzlemdeyse, yani hemen şurası yolsa şöyle pencereden dışarıyı izleyebilirim. Bunu düşünerek oynamalıyız. Bir daha gösteriyorum sayılarla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bu kadar. Şimdi bu tekniği herkes temiz hale getirecek kadar, herhangi bir hata yapmayacak, temiz dediğim bu, herhangi bir hata yapmadan akıcı bir hale getirecek kadar herkes çalışsın ve otursun. Ardından da eklemeler yapacağız. Şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi tekniğimize birinci doğaçlamamızı ekleyeceğiz. Burada hava durumunu, e, hesaba katacağız. Şimdi çok sakin bir hava var, çok temiz bir hava var. Pencereye yöneleceğiz ve bu temiz havayı içimize çekeceğiz. Çünkü çok keyif alıyoruz dışarıdaki havadan. Bunu göstereceğiz seyirciye. Şimdi burada yaptığım şeyi gördünüz. Pencereyi açtım. Derin bir nefes aldım. Ellerim burada sabitken bozdum. Tekrar aynı yere koydum. Buna da ayrıca çalışmak gerekiyor. Aynı yere koyabilmek. Aslında bu, e, bir cismi, bir objeyi sahnedeki görebiliyorsanız eğer zaten çok basit bir şekilde gelişecektir. Ellerimi koydum. Oyunumu oynadım. Daha sonra ellerimi tekrar bozdum. Tekrar aynı yere koydum. Çünkü pencereyi görüyorum. Bu yüzden en başta pencereyi görebilmek, onu hayal edebilmek çok önemli. Ve burada tekniği ellerimi kullanırken daha tuttum, çektim, daha temiz bırakmalar kullanabilirim. Tuttum, açtım ve bıraktım gibi.
Bunları çeşitli, çeşitlendirebilirsiniz. Siz kendi oyunculuğunuza göre daha çeşitli kullanabilirsiniz. Şimdi başka bir doğaçlama yapacağız. Bu doğaçlamayı bitirdiysek daha farklı bir şeyler katalım şimdi de. Şimdi dış etmenlerden biri rüzgar olacak. Dışarıdan pencereyi açtığımızda çok büyük bir rüzgar geliyor ve bu bizi çok sarsacak, bedenimizi sarsacak. Bunu göstereceğiz. Belki saçlarımız uçuşacak etrafa böyle. Bunu göstereceğiz. İsterseniz ellerinizle şöyle gösterebilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış durumda. Ben şimdi bir şey göstereceğim ama bunun aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüz ve beden kabiliyetinize kalmış durumda. Ben sadece hayal etmenizi sağlayacak şekilde bir doğaçlama göstereceğim. Çok sakin bir hava olduğunu düşünüyor, düşünerek pencereye doğru yaklaşacağım şimdi. Ondan sonra bu, e, zıtlığı göstereceğim aslında. Bence, e, eğlenceli olacak böyle olduğu için bu zıtlığı göstermek oyunlarda her zaman eğlence katar ve komedi, e, unsuru olarak da kullanılabilir ayrıca. Şimdi pencereye doğru yaklaşıyorum. Arkadaşlar burada kendi doğaçlamamı izlerken yaptığım bir yanlış var. Hemen bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ellerim pencereyi kapatırken yüzümü kapatmış. Bu çok yanlış bir şey. Kesinlikle yüzümün kapanmaması lazım. Aslında ben birçok duyguyu gösteriyorum orada. Ellerim ona göre ayarlanmalı. Pencere yüzümü örtmemeli. Bunlar da provalarda tö-, törpülenecek şeyler oyunlar, oyuna çalışırken. Provalarda bunlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü yüzüm kapanmamalı. Burada ciddi anlamda yüzümü kapatmışım. Bu yanlış bir şey. Bu teknikte ekleyebileceğiniz doğaçlamalarla ilgili birkaç fikir vermek istiyorum. E, pencereye yöneldiğinizde belki aşağıdan sepet alabilirsiniz. İp çekme tekniğini ekleyebilirsiniz burada. Sepet sarkıtıp sepeti çekebilirsiniz. Böyle bir doğaçlama yapabilirsiniz. Pencereye eğildiğinizde biraz daha ayaklarınızı kullanabilirsiniz. Bedeninizin farklı noktalarını kullanarak, e, birkaç deneme yapabilirsiniz. E, başka ne olabilir? Başka, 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 e, dış faktörlerden yine rüzgar eklemiştik ama, e, aklınıza gelebilecek başka ne varsa bunları ekleyebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum bir de. Pencereyi görme anına kadar olan olayları da düşünmemiz gerekiyor. Ben burada tekniği gösterirken aslında direkt pencereye yöneliyoruz ama Onun öncesinde bir oyun var mı? Bir oyun içine katacaksınız. Pencereyi burada görüp ilerlemezsiniz. Daha farklı bir e, oyun olur. Veya e, bu pencere görme anına kadar belki arkam dönük bir şekilde birinden kaçıyordum ve pencereye çarptım. Bunu da gösterebilirim. Böyle bir oyunda katıla, katabilirim. Bu tekniğin öncesi ve sonrası düşünülerek çeşitli doğaçlamalar yapılabilir bence. Bu tekniğe çalışırken aslında pandomimin birçok öğesini kullandık. Sadece bir teknikten ziyade mekan kullanımı, bir oyuncu mekan nasıl yaratır seyircinin gözünde bunu göstermiş olduk. Aslında bu teknik direkt olarak e, seyirciye kapalı bir mekan e, izlenimi veriyor. Çünkü pencere, pencereyi gösterdiğiniz anda seyircinin hayalinde zaten bir ev inşa etmiş oluyorsunuz. Bu da ekstra başka şeyler yapmanıza gerek yok. Pencereyi gösterdiğiniz anda seyirci o mekana yolculuk etmeye başlıyor. Bu tekniği kullanarak bir sürü doğaçlama yapabilirsiniz. Bununla ilgili hiçbir sınırınız yok. Ben sadece bir takım fikirler vermeye çalıştım. Siz bu fikirlerin üzerine koyarak farklı şeyler çalışın ve isterseniz bana gönderebilirsiniz, benimle paylaşabilirsiniz. Beraber üzerinden konuşuruz ve paylaşım yapmış oluruz. Yeni video koyduğum zaman Instagram'dan da haber veriyorum arkadaşlar. Instagram'ı daha aktif kullanıyorsanız Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. YouTube'da da aynı zamanda bu zil tuşu var bildiğim kadarıyla. Zil tuşuna bastığınız zaman da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. YouTube, Instagram ve Facebook'ta ben var olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.